Müge Anlı stüdyosu birbirine girdi. Cesedi garajda korkunç halde bulunmuştu. Kızılca kıyamet koptu. Selim Yalçınkaya'nın eşi Derya, Müge Anlı canlı yayınına çıktı. Ortam bir anda gerildi. Ankara'daki kan donduran Selim Yalçınkaya cinayetinde katil kim sorusunun yanıtı aranıyor. Yalçınkaya'nın ailesi ise oğulları Selim Yalçınkaya'nın ölümünde eski eşi Derya Hanım'ı suçluyor. İhanet etti yalanın ardından Derya Hanım Müge Anlı canlı yayına katıldı. İki aile yayın sırasında birbirine girince yayın anında kesildi. Ekinleri çuvallamak için girdiği garajda ertesi gün Selim Yalçınkaya'dan haber alamayan Nesibe Hanım sabah saat 8 civarlarında oğlunun aramaya başladığında garajın ışığının yandığını fark etti. Garaja doğru yönelen anne, Nesibe Hanım oğlu Selim Yalçınkaya'nın katil ya da katillerinin bulunması için Müge Anlı'ya başvurdu. Başarılı televizyoncu Müge Anlı, Selim Yalçınkaya'nın cinayetini araştırmak için acılı aileyi dinledi. Ağızları açık bırakan iddialar peş peşe geldi. Selim Yalçınkaya'nın ekinleri çuvallamak için girdiği garajda arkasından gelen kişi ya da kişiler tarafından başına vurularak öldürüldüğü açıklandı. Aile oğullarının başını eski eşinin yaktığı iddia ediyor.